Yine bir gün internet kafeden çıkmışız arkadaşlarla birlikte. Çok güzel oyunlar oynamışız. Parka gidiyoruz böyle, ortam kuracağız. Çekirdek çitleyeceğiz, muhabbet edeceğiz. Yolda giderken baktık bir tane lavuk böyle bizim üzerimize doğru geliyor. Tamam mı? Uzaktan şöyle bir tanıyamadık. Bir elinde sigara, bir elinde enerji içeceği. Şöyle birazcık bir yaklaştı. Dedik tamam lan dedik, bu bizim kafeden bir eleman. Tanıdığımız birisi yani, bizim arkadaşlardan. Ne yapıyorsunuz lan Kamiller dedi. E dedik ne yapalım be kardeşim, parka gidiyoruz. Şöyle bir ortam yapacağız. Sohbet edeceğiz, muhabbet edeceğiz. Tamam mı? Oo dedi reis, ben de geliyorum o zaman. Hem de dedi size bir kıyak yapıyorum. Hepinize de dedi enerji içeceği ısmarlıyorum. İçeceğiniz benden. Hatta dedi kuru yemişiniz de benden. Karışık lüks kuru yemiş alıyorum size. Şimdi biz bu elemanı tanıyoruz reis. Bu eleman normalde Marlboro içen bir tip değil. Bir ellerde böyle Red Bull'lar, bir ellerde Marlboro'lar bize birazcık garip geldi. Çocuğun ceplerden de biraz para taşıyor. Biz diyoruz bu paranın hürmeti nereden geliyor acaba? Bu paranın kaynağı nereden geliyor? Bizim bunu bir sor- sorgulama, bir istişare yapmamız gerekiyor. Hemen gittik parka. Çocuk harbiden aldı bize böyle enerji içeceklerini, lüks kuru yemişimizi. Oturduk abi dört kişi. Dedik ya reis sorması ayıptır. Loto mu tutturdun? Yoksa başına milli piyango mu vurdu? Hani acaba sayısal lotoda falan mı katladın? Ya da ne bileyim iddia falan mı oynadın? Bu paranın kaynağı nereden gelmektedir? Reis dedi ki aga dedi öyle bir ortam yapmışım ki dedi. Bir görmeniz lazım dedi. Sizi dedi götürüyorlar dedi. Bir yerde kalıyorsunuz dedi. Karılar, kızlar, işte hemşirelerden bahsediyor. Güzel bir ortam, oyun oynuyorsunuz. İşte yemeğinizi veriyorlar, şununuzu veriyorlar, bununuzu. üç dört günde konaklıyorsunuz, üstüne para alıyorsunuz. Ananı sikeyim. Bu nasıl bir iş kardeşim böyle? Dedim bize de ayarlamazsan sen dedim şerefsizsin. Bize de ayarlıyorsun bu işten. Kardeşim dedi ama öyle kolay değil dedi. Ben dedi şimdi size olayı anlatırım dedi. Başvurursunuz dedi. Olursa olur, olmazsa olmaz dedi. Benim yapacağım bir şey yok. Ben dedi bugün bir arkadaş vasıtasıyla gittim. Cukkama baktım dedi. Aldım geldim dedi. Adamlar dedi trink elime saydı parayı dedi. Bizim bir hoşumuza gitti lan. Ananı sikeyim, para geliyor kardeşim. Yani anlattığına göre böyle güzel kızlar, işte hemşireler memşireler, böyle ortamlar falan. Bir yandan da para alıyorsun. Allah Allah diyorum, nasıl bir yer, nasıl bir şey oluyor acaba, bize ne yaptırıyorlar? Ya reis dedim, birazcık bahsetsene dedim, yani nasıl oluyor bu işler, yani olay ne, neresi, nasıl para kazanıyoruz? Ya dedi reis çok basit dedi. Oraya gidiyorsun dedi. Böyle dedi bir etkinlik, bir test var dedi. Ona katılıyorsun dedi. Orada dedi hemşireler var dedi. Çok güzel gacılar var dedi. Onlarla da birlikte katılıyorsun dedi. Aga dedi orası dedi akşam bir güzel oluyor dedi. Tavlası var dedi. Okeyi var dedi. Her şey var dedi. Oyun yeri gibi dedi böyle. Televizyon var dedi. Yataklar var dedi. Otel gibi dedi. Böyle yemeğini beraber yiyorsun dedi. Etli yemek çıkıyor dedi. Rahat yatakları var dedi böyle pamuk bilmem ne pamuk tüyünden böyle. Mis gibi dedi iş. Hiçbir şey de yapmıyorsun dedi. Eline parayı trink sayıyorlar. Ben düşünüyorum düşünüyorum lan dedim acaba zengin olduk mu? Eğer dedim bunu bana ayarlamazsan dedim sen çok kalleş bir adamsın. Hemen dedim ki tamam kardeşim yarın beraber gidiyoruz. Bize de gösteriyorsun. O zamanlar da ben böyle on yedi yaşlarındayım. Böyle çok fazla dışarılarda kalamıyorum. Eve gitmem gerekiyor. Bizimkiler çok sıkıntı çıkarıyordu beyler. Göndermiyordu, tamam mı? Gittim böyle eve, yattım abi. Ertesi gün kalktım, Direkt böyle rüyamda görmüş gibi sabahleyin telefona sarıldım. Çocuğu aradım. Kardeşim benim neredesin? Geleyim yanına. Hemen gittim, bizimkileri aldık. Toparlandık, toplandık falan. Dedi reis dedi biraz sakin olun ya dedi. Hadi dedi gelin bir yemek yiyelim. Bizi bir de simitçiye götürdü abi, bir de yemek ısmarladı bize. Allah Allah. Bak bak sen şu keramete kardeşim ya. Para çok tatlı olunca ve bedava gelince, bir anda gelince paranın amına koyuyorsun. Parayı direkt piç ediyorsun. Herkese harcıyorsun. Öyle bir öyle bir şey var abi hayatta. Harcadı tekrardan bize parayı sağ olsun kardeşim. Dedi beyler yürüyün gidiyoruz. Biz bunun arkasına düştük. Bir otobüse bindik abi. Bizi aldı. Dağ başında bir yere götürdü amına koyayım. Dedik kardeşim bak bu işte bir sakatlık var ama bak biz ya, sanki biraz yanlış gidiyoruz. Bak dağ başına doğru gidiyoruz. Ben bu işten şu anda hiç hoşnut değilim. Yani tam emin olamadım, bizi sikebilirler yani. Sen dedim şu işin aslını bana anlatıyor musun yoksa ben kendi yöntemlerimle mi anlamaya çalışayım? Yok kardeşim dedi, sen güven bana dedi, inan dedi, hastane gibi bir yer zaten dedi. Ne olacak amına koyayım falan filan derken eyvallah amına koyayım gittik. Harbiden amına koyayım dağ başında bir yer beyler. Yemin ediyorum etrafta hiçbir şey yok. Sağ taraf komple orman, yemyeşillik amına koyayım. Sol taraf direkt arazi. Böyle arazi şeyler işte, hani tarladır. Köye doğru gidiyor herhalde. Bir köye doğru gidiyor işte, öyle düşünün. Dedim kardeşim burası ipsiz sapsız yer. Burada hemşire ne gezer, hastane ne gezer. Bak sen bizi bence yanlış getirdin. Emin misin burası olduğuna? Ya dedi emin ol gel buraya sen dedi. Gireceğiz alt üst. Ne yapacaklar, sizi mi şişleyecekler dedi. Gel yanımda iki dakika dedi. Siz sormadınız mı oğlum dedi. Bu kadar sorun yapacaksanız gitmeyelim amına koyayım. Dönelim gidelim abi dedi. Ben bu kadar strese giremem. Dedim tamam sakin ol. Bir gidelim görelim ya beyler, kalabalığız zaten. Bir şey olursa amına koyayım. Pat küt yani, anladın mı? Gireriz direkt kafa göz. Neyse abi gittik biz bununla. İçeriye girdik, böyle harbiden lüks ciks bir yer böyle. Yani hastane desen değil, otel desen değil, restoran desen o da değil. Yani belediye binası desen hiç değil. Çok bambaşka bir yere geldik biz. İçeride böyle uzun koridorlar, lobiler, işte odalar, modalar falanlar filanlar, işte doktorlar falan var işte. Sedye medye. Dedim ananı sikim, burası harbiden hastane gibi bir yer yani. Burada ne oluyor kart, böbrek falan mı acaba? Acaba o organ nakli falan mı? Oğlum dedim bak seni gece uyutup böbreğini falan mı aldılar, doğruyu söyle. Yok oğlum saçmalama amına koyayım, öyle bir şey yok dedi. Bekle sakin ol. Çünkü öyle bir ortam ki beyler ne olduğunu da bilmiyorsunuz, bir tık böyle tırsıyorsunuz. Neyse abi gittik, bizi böyle bir tane abiyle tanıştırdı. Böyle işte üzerinde bu şey dinleme cihazları var ya, ne deniyor ona? Kalp dinleme cihazı mı deniyor? İşte belini dinliyorlar yani doktorlar kulağına takıp. Ondan var. Geldi böyle reis. Hoş geldiniz dedi. Siz niye geldiniz dedi. Allah Allah. Dedim oğlum Müco biz niye geldik buraya? Söylesene adama. Ya dedi abi dedi bunlar benim arkadaş biliyorsun dedi. Ben geçen sizin bir şeye katılmıştım etkinliğe. Bu arkadaşlar bir tanışmak istedi sizle iş muhabbetiyle ilgili. Sen dedi arkadaşlara gerekli bilgilendirmeyi yaparsın. Bize hemen aldı abi. Tamam dedi gençler hadi gelin dedi. Bizi böyle bir odaya götürdü, tamam mı? Konferans salonu gibi bir yer. Bir tane kürsü var abi. Oturacak yerler var. Tahta mahta var. Adam geçti kürsünün başına. Biz oturduk sandalyeye, böyle dinliyoruz adamı ne anlatacak bu diye. Anlatıyor işte bir şeyler. Şimdi kardeşim biz şu yılda kurulduk, bu yılda kurulduk, böyle olduk, şöyle olduk. Bir Bir şey anlattı, ben bir sik anlamadım. Kendi işleriyle ilgili bir şey anlattı. Benim ilgi alanıma girmiyordu. Ben dinlemedim oralarını çok. Şimdi dedi biz dedi burada dedi e, ufak çaplı etkinlikler yapıyoruz dedi. Karşılığında da bir miktar para veriyoruz dedi. Bunlar dedi işte iki üç gün bu sürüyor dedi. Bazen bir hafta sürüyor dedi. Burada kalıyorsunuz dedi. Yemeğinizi biz veriyoruz dedi. İşte etkinliklerimiz var. Burada düzen yani o yapabileceğiniz, oynayabileceğiniz etkinlikler var. İşte tavlasıdır, ne bileyim okey oynayabiliyorsun. Birkaç tane kağıt oyunu, tabusu, şunu bunu var, tamam mı? Burada dedi kalırsınız dedi. İşte vakit geçirirsiniz dedi. Etkinliğe katılırsınız, paranızı alırsınız dedi. Elinize sayarız. Abi tamam da bu etkinlik nedir? Nasıl bir şey? Yani sen bize tam detaylı olarak anlatır mısın bunu? Ne yapacağız biz şimdi buraya gelip? Sadece böyle geyik muhabbet goy goy muhabbet mi? Geleceğiz, oturacağız, kalacağız amına koyayım. Geyik goy goy mu? Bu kadar mı? Bitti mi? Finish mi? Yok kardeşim dedi. Şimdi burada dedi. E size dedi önce bir tahlil yapacağız. İşte işin rengi birazcık değişmeye başladı. Nasıl bir tahlil abi? Yani işte sizden bir kan örneği alacağız. Allah Allah, öyle mi? Allah Allah. İşte o kan örneğine göre katılıp katılamayacağınızı belirleyeceğiz. E oradan çıkan sonuçlardan sonra olumlu çıkarsa katılabiliyorsunuz. Katıldıktan sonra gerekli detaylandırmayı size anlatırım. Abi tahlilli için yapılıyor. Yani kan örneği benden şimdi kan alınacak. Niçin kan alınacak? Bu kanı ne yapacaksınız aldıktan sonra? Adam bana dedi ki senin kanının üzerinde dedi bir şeyler deneyeceğiz. Şimdi abi deneyebilirsin, hiçbir sıkıntı yok ama kanın benden çıkmış olması lazım senin bir şeyler denemen için. Doğru mu? Doğru. Bu konuda hemfikir miyiz abi? Hemfikiriz abi. Peki abi sen benim kanımın üzerinde ne deneyebilirsin ki amına koyayım? Yani maksimum ne yani? Deney mi yapacaksın? Yani dedi birkaç test yapmamız gerekiyor bir, birkaç firma adına. Biz dedi o, o deneyleri yapacağız yani. Nasıl? Yani dedi işte birkaç tane dedi böyle bir şeyler denememiz gerekiyor onların üzerinde. Böyle denememiz gereken bir şeyler var dedi. Onları deniyoruz dedi. Ona göre de dedi sana burada yemek getiriyoruz dedi. Herkes aynı yemeği yiyor falan. Ee, herkesin dedi testine deneyine bakıyoruz. Olumlu sonuçlanırsa da dedi yani bizim için olumlu sonuçlanırsa iyi oluyor dedi. Ee, ekstra ücret de veriyoruz dedi. Paranızı da dedi peşin veriyoruz dedi, gönderiyoruz. Yani test yapıyoruz dedi. Sizin kanınızdan öyle çok kan almıyorlar. Azıcık şu ucundan minnacık kan alıyorlar. Yani deney yapmak için, tahlil için, anladın mı? Hani hastaneye gidersin tahlil ol derler ya, o, o kandan bahsediyor. E dedim abi ne olacak ama bir, bir parmak kandan ne olabilir ki? Öl, öleceğim mi amına koyayım? Tamam dedim al kardeşim. Kanını satıyorsun bir nebze çünkü. Şey diye düşünüyorum. Kanımın üzerinde şey yapacaklar. Tamam dedi kardeşim dedi, bizim dedi bir tane dedi şey var işte, bir tane daha etkinliğimiz var dedi. iki bin üç yüz lira veriyoruz. Anne ne sikiyim. dört gün burada kalıyorsun dedi. iki bin üç yüz lira o zaman da ne demek biliyorsunuz mu? Uy. Asgari ücret iki bin üç yüz lira değil o zaman. Bu ne demek biliyorsunuz mu? Farkında mısınız paranın? Dedim onu ne sikeyim? Böyle bir şey var mı? Ben alın dedim. Al damarımı açtım böyle, al çek çek kanka. Çek kanka kanı. Tamam dedim ben varım. Reis dedi o zaman dedi size dedi bir tane form vereceğim. Bu formu dedi hepiniz imzalayacaksınız falan. Ne formu abi? Ver bakayım ben bir ona. Ya dedi bu prosedürü göre yaptı böyle. Tamam abi ver bir bakayım neymiş yani. Ya bu çok önemli bir şey değil kardeşim. Bu prosedür amına. Bunu, bunu sen Siktir et ya, imzalasan ne olur yani. Abi güzel abim. Okuyayım amına. Neymiş bu? Ver bir. Kağıdı zorla aldım amına koyayım. İşte okudum okudum böyle. O kadar çok böyle tıbbi terim kullanılmış ki bir tık anlamadım. Yani benim anlamamam için elinden gelen her şeyi yapmışlar abi. Normal bir insanın o kağıttan anlamaması için ellerinden gelen her şeyi ortaya koymuşlar ve başarmışlar da. Abi dedim ben şimdi bu kağıttan bir sik anlamadım. Umarım senin anlattığın gibidir. Tamam o zaman dedim. Yalnız dedi yaşlarınız kaç dedi. Ben dedim benimki on yedi. Ha siktir, on yedi olmuyor ama dedi. Nasıl yani? on yedi yaş uygun değil mi? on sekiz olman lazım dedi. Eğer on yedi olup katılmak istiyorsan da ailenden izin alman lazım. He. <laughs> Yani nasıl yani? Şimdi ben bunu aileme gidip söyleyeceğim. Anne benden kan alacaklar şöyle böyle. Onlar da onaylayacak mı? Yani sen bu sen bunu söylerken kendin inandın mı dedim yani. Ben bunu şimdi anneme gidip söylesem ya da babama gidip söylesem. Tamam hadi hemen imzayı atıyoruz derler mi sence yani? Böyle bir şey mümkün mü amına koyayım? Tabii ki de değil. Adama da dedim ya kardeşim şimdi nasıl yani? Hani annem babam bunu nasıl şey yapsın? Nasıl onaylasın? Bunun dedim vardır başka bir yolu. Sen dedim bize hani çöz yani. Hani şimdi aile aile bulaşmasın, anladın mı? Benim özgür iradem zaten üç dört ay sonra zaten on sekizime giriyorum ben. Sen de siktir et onu. Onu, onu şey yap sen. Ayarla. Tamam dedi, hadi dedi ben atarım imzayı. Bak sen. Çakala bak, kurnaza bak. Tamam dedi, ben dedi bu seferlik dedi şey yaparım. Bir seferlik dedi atarım imzayı. Hadi bakayım. Tamam o zaman. Bize günü verdi abi. Şu gün şu saatte geliyorsunuz dedi hep beraber. İşte biz üç kişi olarak katıldık. O diğer çocuk katılamadı. Çünkü bir kere etkinliğe katılırsan iki ay üç ay boyunca almıyorlarmış. Öyle diyeyim size. üç kişi katılabiliyoruz. Tamam dedi, üç kişi dedi şu saatte şuraya geleceksiniz. İyi dedik, tamam. Gittik. Heyecanlı heyecanlı böyle ben aklımda bir ton soru. Bunlar bize ne yapacak? Bizi sikecek mi? Bize bir şey olacak mı? Geceliğin böyle beni uyuşturup böbreğimi çalarlar mı? Ben onu düşünüyorum, tamam mı? Bir yandan da şeyi düşünüyorum. Lan iki bin üç yüz lira ananı sikeyim lan, ne para lan. O para bana beş ay yeter amına koyayım. Bir yandan da bunu düşünüyorum. En son bizim Müco'yu aradım, dedim ki Müco dedim ya. Ya bir gelsene ya dedim. Ne oldu dedi kardeş. Neyin var? Dedim Müco benim içim rahat değil ya dedim. Ya dedim sen şu işin aslını anlatsana. Şimdi ben bunların anlattığında bir sik anlamadım. O kağıtta da bir şeyler yazıyordu, onu da anlamadım. E ben dedi hemşireleri görmedim amına koyayım. Sen hemşire diyordun. Hani nerede hemşireler? Aha dedi. Aga telefonu bir açtı. Yemin ediyorum. En az on on beş tane. Abi dedim burası ne? Onu ne sikeyim? Aklım gitti. Oğlum dedi vallahi bir şey yok dedi. Ben sana söyleyeyim dedi. Gidiyorsun dedi. İşte tahlili yapıyorlar dedi. Yatıyorsun dedi. İstediğin kadar özgürsün dedi. Orada gezebiliyorsun. Büyük bir yer zaten. Gezip eğlenip dolanabiliyorsun dedi. Hemşirelerle dedi veya başka insanlarla okey tavla her şeyi oynayabiliyorsun. Sohbet edebiliyorsun. Biz de orada ne muhabbetler ediyorduk. Ne çekirdekler çitliyorduk. Her şey çok iyiydi falan dedi yani. Artı dedi ben hayatımda yemediğim kadar et yedim orada dedi. Yani bayağı dedi böyle steak et getiriyorlar kanka dedi. Allah Allah. Oğlum tamam da amına koyayım. Ya dedim bir gariplik yok mu kanka? Niye o zaman bütün dünyadaki insanlar bu işi yapmıyor kanka? Çok karlı bir iş. Yani bunu yapmayan insanın mal olması lazım. Bir hiçbir zararı yok ki sana. Yani mantıklı düşünün beyler.
Yapmaz mısınız amına koyayım? Ben yaparım şahsen. Bedavadan para geliyor. Hiçbir şey yapmıyorsun. üç günde konaklıyorsun üstüne. üç günde bedava yaşıyorsun amına koyayım. Daha ne olsun? Daha ne yapsınlar kanka? Artı yanına bir sürü hemşire memşire bir şeyler falan. Ya kardeşim dedi işte bak dedi şöyle bir şey var, ben sana söylememiş olabilirim. Nasıl yani? Ne ne var? Ne, ne oldu? Ya dedi bir tane dedi ilaç veriyorlar dedi. Onu da içiyorsun dedi. Bir dakika, işin rengi o işin rengi değişiyor. İşin rengi kardeşim şimdi birazcık şimdi birazcık işler başka bir yere doğru şöyle ufak ufak dönmeye başladı kanka. Orada bir dur kanka. Nasıl yani ilaç? Ne, ne ilacı kanka bu? Ya dedi küçük bir hap gibi bir şey. Kardeşim bu hap nasıl bir şey? Ne yani bu hap? Ben dedim bu hap mevzusunu bilmiyorum. Bana niye kimse bunu söyledi? Oğlum kağıtta yazıyor diyor dedi. Lan kağıtta bir sürü şey yazıyordu. Orada belki amına koyayım dünyanın nasıl kurulduğu da yazıyordur ama ben anlamadım ki kağıttan bir sik. O kadar çok tıbbi terim var ki anlamadım hiçbir şey dedim. Bu hap mevzusunu bilmiyorum. Bana dedim bunu uyandırın abi. Ben dedim yok yani gelmem yoksa. Oğlum dedi sakin ol, öyle bir şey değil. Dur dedi, korkmana gerek yok. Öyle şey falan değil yani, madde falan değil. Manyak olma dedi. Normal ilaç lan dedi öyle. Herhalde sakinleştirici falan dedi. Bilmiyorum ne olduğunu. Ağrı kesici, sakin. Lan bana niye ağrı kesici veriyorlar? Alo. Benim ağrım yoksa bana niye veriyor? Ben istemiyorum abi dedim. Yok dedi almak zorundasın. Herkes alıyor. Oğlum dedim bana bu işin doğrusunu anlatıyorsunuz mu? Ben katılmıyorum yoksa. Ya Bilal dedi. Yarın gidek konuşak amına koyayım dedi. Ben anlamadım dedi. Yürü gidek konuşak. Ben de bilmiyorum dedi ne oldu. Yürü gidek konuşak. Beni aldı tekrardan ertesi gün gittik abi. O, o lavuğun yanına gittik dedik. Abi hayırdır bir hap map muhabbeti varmış dedik. Hani bizim hap mı almamız gerek? Böyle bir şey dedim adama. Adam dedi evet doğru. İlaç alacaksınız. Ne ilacı abi? Ya hap dedi yani ağrı kesici oluyor bazen dedi. Bazen dedi böyle sakinleştirici. İşte bazen böyle ne bileyim ee, uyku ilacı mesela. Abi abi sen beni sen organ mafyası mısınız? Kabul edin de söyleyin de bilelim amına koyayım. Hayır kardeşim dedi. Sen dedi kağıtta yazıyordu okumadın mı dedi. Neyi dedim? Abi dedi burada dedi ilaçlar yani denetimli ilaçlar deneniyor dedi. Yani bazı firmaların ilaçları deneniyor dedi. O bayağı dedi eczaneden aldığın haplar var ya dedi. Onlar dedi burada deneniyor dedi gönüllü olarak. Kobay faresi mi olduk şimdi de amına koyayım? Kobay faresi yapacaklar bizi. Ananı sikeyim. Abi dedim kobay faresi mi olduk? Lan oğlum dur öyle bir şey değil dedi bu. Bunlar dedi zararsız. Yani çok bir şey olmaz. Yan etkileri var ufak tefek. En fazla dedi hasta olursun, öksürük möksürük geçer dedi, bir şey olmaz dedi. Yani çok bir şey olmaz dedi, hiçbir şey olmaz dedi. Burada dedi kimseye bir şey olmuyor. Ayrıca dedi sizin denediğiniz şeyler dedi hani basit şeyler dedi. Bebek aspirini, aspirini ona benzer ve ufak tefek ürünler dedi. Yani hiçbir zararı olmayan ürünler deniyorsunuz dedi. Yani bunlardan bir şey olmaz. Siz dedi diğerlerinden korkun. Diğerlerini amına koyayım. Aga dedi burada morfin deneyen de var dedi. Morfin? Tabii efendim o, o neymiş abi öyle ya? Ama dedi onlar dedi otuz bin lira kırk bin lira para alıyor reis dedi. Yani burada dedi yapılan iş dedi, yani yapılan etkinlik dedi, etkinliğin derecesini biz belirtiyoruz dedi. Tehlikelilik seviyesini de belirtiyoruz. Sizinki tehlikeli bir şey değil. Hemşireler bile katılıyor. Ben bile katılıyorum dedi. Ben bile dedi katılıp bedava para alıyorum. Salak olmayın dedi. Bir şey yok dedi. Aspirin deniyoruz dedi. Yani basit bir şey. Ben yine bir korktum amına koyayım yani. Bir tırstım. Tamam şimdi siz bunu deniyorsunuz da reis yani. Biz bunu içmezsek ne olur? Katılamazsın amına koyayım dedi. Katıl bir anlamı kalmaz. Abi hani benim kanımın üstünde deneyecektin amına koyayım dedim. Abi dedi o konu denemek için almıyoruz.
O kanı sen uygun musun diye. Hani deneye uygun musun diye biz onu test ediyoruz dedi. Ben olayı çok yanlış anlamışım. Ben dedim vazgeçiyorum o zaman. Önce vazgeçtim. Adama dedim yok abi ben denemem dedim. Tamam mı? Sonra çıktım. Müco'ya dedim Müco ben gidiyorum ya. Yok dedim kanka olmuyor. Bu ne oğlum dedim işte hap map bir şey bir şey olacak ama ölüp gideceğiz amına bok, bok yoluna dedim iki bin üç yüz lira için değer mi? Aga dedi hemşireler niye katılıyor o zaman dedi. Harbiden de beni bir tane hemşirenin yanına götürdü. Aa dedi biz bu bununla kaldık dedi. Sor dedi. Bir şey var mı dedi. Sordum böyle konuştuk. Ya dedi biz dedi zaten üç ayda bir katılabiliyoruz dedi. Bu sağlıklı böyle hani kontrolleri yapılan bir şey dedi. Öyle bir şey değil dedi. Bu böyle bir şey olmasa devlet izin vermez burada zaten. Hani bizi dedi burada kaldırırlar. Böyle bir şey olabilir mi dedi. Buranın kontrolü yapılıyor dedi. Buranın testleri yapılıyor dedi. Kimseye dedi böyle zarar vermiyoruz biz burada dedi. Biz kendimiz de katılıyoruz dedi. Bunlar zararsız şeyler dedi. Bir şey olmuyor dedi. Aspirinden ne olabilir ki sana dedi. En kötü dedi bazen dedi. En kötü ihtimalleri söylüyor. Ateşi çıkıyor bazılarının dedi. Bazılarının ufak tefek bir baş dönmesi oluyor dedi. Bu bu kadar dedi. Yani bunlar öyle zarar verici şeyler değil. Hani çok tehlikeli testler de oluyor evet dedi ama onların parası çok yüksek dedi. Yani siz onlara girmiyorsunuz dedi. Sizinkiler basit şeyler dedi. Biz de katılıyoruz dedi. Biz de insanız dedi. Biz de ekmek götürüyoruz eve. Beni ikna ettiler abi. <laughs> Borcum da vardı zaten internet kafede. O da var şimdi. Hepsi üst üste binince dedim tamam amına koyayım geliyorum. Şimdi ben bizimkilere söylemek istemiyorum. Çünkü söylesem ağzıma sıçarlar. Öldürürler beni. Tamam dedim gidiyoruz. Abi o gün geldi. Dik elim ayağım titriyor. Böyle kendimde değilim. Her böyle elimi sıkıyorum. Ananı sikim ne olacak? Ananı sikim ne olacak falan. Bayağı hiçbir şey olmadı. Yemek yedik. Harbiden etli yemek yedik abi. Cidden dedikleri gibi hemşireler var. Bir görün ama. Bir görün ama yani. O şeydeki gibi yani hayalinizdeki gibi oluyor yani. Yani görüntüleri yani. Öyle çok güzellerdi yani mesela. Biz mesela çok keyif aldık. Bazılarıyla tanıştık. Benim bana yakın olan, yaş olarak yakın olanlar falan vardı. Ben tanışmaya falan çalıştım. Şoralı olmadılar sağ olsunlar da. Neyse. Ee, ama yine de güzel bir ortam kurduk. Yani eğlendik. Böyle gecelere aktık. Sohbetler, muhabbetler, oyunlar, gırgırlar. Bir görün ortamı. İşte sonra ertesi gün ee, hapları getirdiler abi. İçtik. Bunlar dedi ağrı kesici bir şey yok. Harbiden de öyle ağrı kesici onlar. Denedik. Bir şey olmadı. Hiçbir şey olmadı beyler. Yani ilk böyle bir, bir saat ben şey diye bekledim. Ne olacak? Başım mı dönecek? Ateşim mi çıkacak? Ölecek miyim böyle? İlk bir saat böyle oluyorsunuz. Bir saat geçince herkes aynı ilacı kullandığı için şimdi hemşire de yanımda kullandı. üç dört tane hemşire benim yanımda kullandı yani. Bir sorun yoktu yani. Bir şey olmadı. İyi dedim tamam. Bir, bitti mi? Oldu mu? Yani ilk gün bitti. İkinci güne geçtik hatta. Ee, akşamında dedim herhalde bitti işimiz değil mi? Yani oldu denedik mi? Bir tur daha dedi kan alacaklar dedi. Bir de bir tur daha hap alacağız dedi. O bu kadar. Yani bir tur daha hap alacaklar sonra kan alacaklar. İyi dedim tamam. Biz bunlarla eğlenmeye, gırgır yapmaya, gülmeye, şamataya devam ediyoruz. Ee, aradan yine zaman geçiyor, yemek yiyoruz falan. Bir tur daha verdiler abi. Sonra bitti. En son kan aldılar. Yani şey deney günü bitti. Kan aldılar abi.
Tahlil yaptılar. Test test yapıyorlar işte. Hani ilk aldıkları e, kan testiyle ikinci aldıkları kan testinin arasındaki farklara falan filan bakıyorlar. İlaç ne kadar etkili, bir sorunu var mı, bir yan etkisi var mı, bir şey var mı falan, onun kontrollerini yapıyorlar. Anneni sikeyim, para ödeme kısmına geldi sıra. Zonk dedi, çıkardı parayı önüme. Bir anda. Ben o kadar çok parayı bir anda bir arada görmedim amına koyayım. Dedim mi benim mi? Alayım mı? Al. Aldım aga. Annesini siktim o paranın. Borçları kapattım. Kafeye bir, bir girişim var, kafeye görün böyle. Bir girişim var. Sanki fabrikatörüm amına koyayım. Kapıyı böyle tekmeyle açıyorum falan. Böyle dedim bana çift kaşarlı tost. Bir yandan ice tea çekmişim elime, tek, tek elde Marlboro falan böyle. Birilerine sürekli bir şey ısmarlıyorum. Bir haftada piç ettim abi parayı. Bir haftada piç ettim. Ben bile inanmadım nasıl piç ettiğime. Lan oğlum nasıl lan diye düşündüm sonrasında. Yani normalde on beş yirmi lirayla günümü geçirirken ben iki bin üç yüz lirayı bir haftada nasıl piç ettim ben onu düşündüm. Ama bir türlü bulamadım. Elinize toplu para geçince çok fazla böyle götü başı dağıtmayın beyler. Çünkü para puf oluyor bir anda. Para insanı değiştiriyor amına koyayım. İnanmayın, para insanı değiştiriyor. E siktir git orospu çocuğu. Değiştiriyor amına koyayım. Böyle bir şeyler oluyor. Zengin ananı sikim ben de parayı bulduk lan oluyorsunuz. O yüzden size nacizane tavsiyem, elinize cukkalı böyle güzel bir para geçince sakin olun kardeşim. Onu bir onu bir hesaba yatırın önce. Deyin ki kardeşim ben bunun hepsini cebimde tutmayayım. Ben bunu banka hesabımda tutayım. Kendime küçük bir miktar alayım. O parayı da unutayım. Cebimde küçük bir para varmış gibi düşüneyim ki az harcayayım. Ki beni daha çok idare etsin. Sonrasında da hiç katılmadım beyler. Hiç gitmedim devamında. Çünkü bir tık tırstım. Aradan böyle bir iki hafta falan geçmişti. Böyle ufak tefek bir baş dönmeleri falan oldu bende. Ee, çok paranoya verdim ben. Lan acaba etkisi şimdi mi geliyor falan. Ondan sonra zaten bir daha hiç katılmadım beyler. Öyle yaşandı gitti. Neyse siz de bu videoyu izlediniz be. Amına koduklarım bak. Ne bir like attınız ne yorum attınız. Algoritma zaten almış başını gitmiş. La oğlum biraz insan olun be kardeşim ya. Allah Allah. Ya sizleri seviyoruz beyler, yanlış anlamayın da yani. Bize de biraz destek olun. Hadi öptüm sizleri. Sonraki videolarda görüşmek üzere.